KÜTAHYA'DA Ramazan telaşı başladı. İşlek caddelerde zaman zaman yoğunluk oluştu.
11 ayın sultanı Ramazan ayının gelmesine az bir zaman kaldı. Tabii çarşı ve pazarda da hareketlilik başladı.
Esnaf ürünleri tezgaha indirdi, vatandaş alışveriş telaşına düştü. İftarlık ve sahurluk almak isteyen vatandaşlar çarşının yolunu tuttu.
Ramazanlık hurma, üzüm, onlar, onun ihtiyaçları, günlük ihtiyaçları temin etmeye çalışıyoruz.
Pandeminin gölgesinde geçecek Ramazan ayının vazgeçilmezi hurma ise çeşitleriyle vatandaşların tercihine sunuldu. Fiyatı da 12 liradan başlayıp 80 liraya kadar çıkıyor.
Hurmalar bu sene fiyat olarak güzel. 12 liradan başlıyor. 12 liraya var, 15 liraya var, 18 liraya var. 25 lira, 40 lira, 50, 70 lira, 80 liraya kadar hurmamız gidiyor. Medine'den, Tunus'tan, Cezayir'den, Bağdat'tan her türlü hurmamız geliyor.
Zahidi hurması ise şeker hastaları için özel yapılıyor.
Zahide hurmamız diye bir hurmamız var. O da şeker hastalarına iyi geliyor. Genelde onların tadı az olduğu için ondan tercih edebiliyor bazı vatandaşlarımız.
Hoşaf için kuru meyveler, iftar sofraları için de baklagiller talep görüyor. Peki fiyatları?
Şu an kuru bakliyatta hızlıyız. Sahur için reçellerimiz var. Bal, pekmez bunlar gidiyor. Pirinç 5 liradan başlıyor. 15 liraya kadar basma çeşitleri var. Nohut yerli dermoson koçbaşı diye değişiyor. 10 lira, 15 lira. Bulgur fiyatlarımız 5 lira, yerli üretimdir hepsi.
Bizde sarı üzüm, hoşaflık, vişne, erik kurusu, kayısı, incir. Bunlar genelde böyle hoşaf türünde geceleri sahur için onlardan tercih ediyorlar. Onların kuru meyveleri var bizde. Onlardan kaynatıp yani sularını içiyorlar.
Vatandaşlar Ramazan ayı öncesi fiyat araştırması yaparak alışveriş telaşına düştü.
Tabii en başlıca alışverişlerimiz hurma ile başlıyor. Ramazan'ın vazgeçilmezi. Diğer bakliyatlar Ramazan gelmeden bir an önce alalım, evimize götürelim diye erkenden alışverişe çıkmış bulunuyoruz.